Çorlu tren katliamının üzerinden 2 yıl geçti. Çorlu tren faciasında yaşamını yitirenleri burada saygıyla anıyorum. Aileler hala adalet arıyorlar. Ne Çorlu aileleri ne de biz HDP olarak bu katliamın hesabını sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, adalet küçüldükçe suçlar büyüyor ve Türkiye'nin ne yazık ki suçları çok fazla. Mevcut iktidar burada çıkıp konuştuğunda güzel dilden, dilin temizliğinden bahsediyor. Fakat dilerdik ki konuşmalarında güzel ifadeler kadar odaklandığı şeyin aslında güzel bir sicil olmasıdır. Fakat Türkiye'nin iş cinayetleri sicili oldukça kabarık. Türkiye'deki bu katliamların sonunun gelmemesinin temelinde yatan şey aslında kar için yapılan üretimin normal karşılanması, daha fazla kar için işçilerin hayatını tehlikeye atmanın normal görülmesidir. Daha önce 301 maden işçisi yaşamını yitirdiğinde Soma'da Cumhurbaşkanı çıkıp demişti ki fıtrat, kader, kaza demişti ve normalleştirmeye çalışmıştı. Oysa ne fıtrat ne de kader. Önce tedbir, sonra tevekkül gerekir. Türkiye'de tedbir alınmamasının temelinde yatan şey patronların açgözlülüğü, daha çok para kazanma hırsı. Fakat görüyoruz ki Türkiye'de yaşanan iş cinayetlerin sayısı bu kadar fazlayken bir tane bile işveren cezasını çekmiyor. Göstermelik olarak belki birkaçı tutuklanıyor fakat daha sonra serbest bırakılıyor. Burada da sorumlular elbette ki öncelikle siyasi iktidardır. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevini yapmamaktadır. Teftiş kurulu şu anda çalıştırılmıyor. Pandemi sebebiyle aslında Mart 2020'den beri teftiş kurulu iş yerlerini teftişe gitmiyor. Sadece kısa çalışma ödeneği ile ilgili konularda müfettişler görevlendiriliyor. İş müfettişleri bu fabrikaları denetlemeye gitmiyor. Daha önce de söylemiştik. Geçen yılda aynı şeyi yapmışlardı. Bu sefer kriz sebebiyle yapmışlardı. Oysa AKP döneminde en az 24 bin iş cinayeti var. Ostim'deki gibi, Davutpaşa'daki gibi katliamlar, patlamalar tarihimizde var. Yüzlerce işçinin yaşamını yitirdiği bir gerçeklikten bahsediyoruz. O yüzden hem burada Büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerinin azaltılmasıyla ilgili prosedür Çevre Bakanlığı'nı ilgilendiriyor hem de Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı ilgilendiriyor. Bu iki bakanlığın da burada büyük bir töhmet altında olduğunu, iktidarın bu iş cinayetlerini araştırmadığı ve cezasızlık politikası izlediği için töhmet altında olduğunu burada söylemek istiyorum. Cumhurbaşkanı işçiler katledildikten sonra Sakarya MÜSİAD Başkanı'nı arayıp taziye ediliyor ama işçilerin ölüme götürülmesinin sebebi işte bu kişinin, bu işverenin ta kendisidir. Dolayısıyla devlet ve iktidar ve patronlar el ele vermişler, işçileri daha fazla sömürmek için katliam yapıyorlar. Bizim üstüne gitmemiz gereken şey bunun önüne geçmektir.